Unlu bit genelde kapalı, havasız olan bağlarda oluyor. Dolayısıyla ilk öncelikle bağlarımızın sistem olarak açık, havadar, yüksek olması gerekiyor. Yalnız genelde her yıl aynı bağlarda sistem olarak bulaşık olduğu için biz hemen hemen alanlarımız belli. Aynı bağlarda sürvelerimizi yapıyoruz. İlk önce erginler ergin olarak nimf ve şey olarak gövdede kabuk altında kışı geçiriyorlar. Genelde şöyle bağa girdiğimizde omcaların üzerinde bir karınca hareketliliği varsa zaten bize bu ışık tutuyor.
Gösterebilir misiniz orada şimdi?
Daha sonradan kabukları kaldırdığımızda ilk önce daha önceleri kabukların aşağı gövdede kabuk altlarında, ilerleyen zamanlarda biraz daha yukarıya doğru yeşil aksama doğru üst kısımlarda şu şekilde yumurta demetlerini görebiliyoruz. Şöyle yumurta demetleri biraz daha yeşil aksama yakın yerlerde oluyor. Evet, şurada da görebilirsiniz. Bu yumurta demetlerinden incelediğimizde lüpla, büyüteçle yavaş yavaş açılımların olduğunu, yumurtaların ve nimflerin çıkıp asmanın yeşil aksamına doğru yayıldığını görebiliyoruz. İşte esas bize zararı da bu yeşil aksama doğru yayılan bu sene yeni olan nimfler salkımların üzerinde beslenerek, yeşil aksamda beslenerek fumagin oluşturuyor. Bu fumajinler şu anda göremiyoruz ama ilerleyen dönemlerde bunları göreceğiz. Fumajinler saprofit mantarların çoğalmasını, ayrıca yaptığı engilerle de bitkinin öz suyunu emerek zarar veriyor. Burada bizim en büyük şeyimiz yumurtadan çıkan nimflerin tam yeşil aksama bulaşmadan önce yeşil aksama doğru geçmeye başladığı dönemde ilaçlamasını yaptırarak biz bunun gerekli duyurularını o zamanı belirleyip çiftçilerimize SMS sistemiyle duyuru yapıp o dönemde mücadele yapmalarını sağlıyoruz. Hedefimiz nimflerden bu sene yeni çıkan, yumurtadan çıkan nimflerin yeşil aksama dağılıp zarar vermeden önce ilaçlanarak kontrol altına alınması.
Şu dönemde nimfleri görebiliriz.
Evet, büyüteçle şöyle yakından inceleyebilirsek şu anda açılımların olduğunu, yumurta paketi açılımların olduğunu görebiliriz.
Böyle yaklaşalım. Evet, şuradan bakalım.